Evet sevgili izleyenler, sevgili Kanal yetmiş dört izleyicileri, şu an Amasra Küçük Liman'dayız. Ve Amasra Küçük Liman'da şu an arkamda gördüğünüz gibi e, Astrea Grande gemisinde yolcu olarak gelen o sekiz yüz bir kişinin içerisinden e, sosyal medya içerik üreticileri, e, televizyon program yapımcıları da diyebiliriz. Ben kendilerine sordum ama şov programı dedi. E, bu arkadaşlarımız şu anda Amasra'da çekimlerini yapıyorlar. E, kendi çekimlerini yapıyorlar ve gittikleri yerde de ona göre artık programlarını herhalde e, yapacaklar. Şöyle arka ekrana alıyorum. Yani şunu demek istiyorum. Aslında e, sadece burada turistik amaçlı bir gezi değil ve burada Amasra'nın bu üç bin yıllık tarihi, hatta beş bin yıla çıkmış olan tarihi ve bu eşsiz güzelliği karşısında e, daha evvelden de rastlamıştık. Japon turistlerde de vardı aynısı. E, Astrea Grande gemisiyle gelmişlerdi onlar da ve e, Japon turistler de burada bazı bölüm çektiler kendilerine göre. Ya, belgesel niteliğinde turizm tanıtım amaçlı show reality e, program türünde burada çekimler yapılıyor. Ellerinde gimbal'ları var. E, bizim de hemen hemen sahip olduğumuz e, teknoloji ve yaptığımız yayınlar e, birebir. Bizim de sosyal medyada içerik üreticisi olarak biz de YouTube, Facebook, Instagram, e, Twitter olsun. Bunlar da biz de bu şekilde çekimler yapıyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Ne o? Ha, drone mu? Evet. Bir de drone uçuyor orada ama e, drone kimin drone onu bilemiyorum. O da havada şöyle gösterebildiğim kadarıyla bakıyorum şu şekilde. Evet. Evet, biz de burada arkadaşlar çekimlerine yine devam ediyorlar. Ve sevgili izleyenler, dediğim gibi buranın güzelliğini bizler paylaşıyoruz. Ee, yani insanlar olarak paylaşmasını biliyoruz. Beraber Amasra'nın bu güzelliklerini e, birlikte yaşıyoruz o insanlarla. Ancak burada olmayan e, ve buraya gelme imkanı olmayan insanların da bu Amasra'nın bu eşsiz güzelliğini e, görme imkanı da işte bu şekilde yapılan çekimlerle e, sosyal medyalar üzerinden Facebook, e, Twitter, Instagram ve YouTube üzerinden e, bu yapılan çekimler sayesinde Amasra'nın tanıtımına bir nebze olsun e, katkı sağlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi Amasra çekeklerin olduğu yer, yani balıkçı teknelerin bulunduğu yerde şu anda çekim yapıyorlar. E, ve Şunu söyleyebilirim, artık bu işte profesyonelleşmişler. Çünkü kısa kısa böyle parçalar alıyorlar ama iki üç sefer çekimde istedikleri şekli buluyorlar. Ben onu gördüm. Yaka mikrofonları var. Ekipleri, ekipmanları daha doğrusu profesyonel ekipmanlar. Evet, Amasra'da şu anda Astroya Grande gemisiyle gelen e, turistler e, şu an Amasra'da kendi programlarını çekiyorlar ve bunlar da bizim Amasralı, e, buranın yerlisi insanlarımız, abilerimiz, ablalarımız. Onlar da yazın son zamanında e, güneşin tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Rüzgar fazla, Poyraz fazla, onu da ifade edeyim. Ve Amasra Kalesi, İncir Kale diyordum daha evvelden. Gördüğünüz gibi kalenin surları temizlenmeye başladı. Şu orta kısım hemen hemen tamamen temizlendi. Kalenin surları ortaya çıkmaya başladı. Şu an şu sağ tarafta çalışma sürüyor. Hemen bu tarafa geçilecek ve kalenin sol tarafında hemen burçların olduğu yerde o sarmaşıklar ve incir ağaçları, onlar da oradan kaldırılacak. Ee, Kültür Bakanlığı e, bir bütçe ayırdı. Hemen arka tarafta e, yıkılan bir yer vardı. O yerin de yapılması için e, beton blokların denizden getirilmesi e, ve orada surların tekrardan inşa edilmesi için ciddi bir çalışma başlatıldı. Evet sevgili izleyenler, Amasra üç gün beş gün daha rüzgarlı, onu söyleyeyim. Rüzgar olacak, Poyraz olacak daha doğrusu. Yaklaşık dört gün daha devam edecek. Bugünle beraber beş gün diye meteorolojinin verileri. E, herhalde önümüzdeki hafta pazartesi o Eylül'ün e, dingin, denizin tam dingin olduğu ve e, rüzgarın olmadığı, güneşin ısıttığı günleri de bir dahaki hafta itibaren tekrar görmeye başlayacağız. Evet, ben yayınımı burada sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle başka bir yayında, hoşça kalın.